Herkese merhabalar. Ee, bugün akvaryumumuzun e, dış filtresini, Astro marka dış filtremiz var. Onun içindeki e, şeylerin hepsini yenileyeceğiz. Ee, Eurostar marka e, filtre halkası, amonyak yok edici taşlar, bir de karbon aldım. Bu bunların hepsini e, içindekini değiştireceğim. E, biraz eskimişti. O konuda da nasıl yerleştireceğiz, ne yapacağız? Bunu üçlü paket olarak aldım bu arada. E, gitti gidiyor orada falan. Çok rahat bulabilirsiniz. E, söylediğim gibi e, içine. E, hiçbir şey bilmiyorsanız bile bu üçlü şekilde direkt satılıyor. Üç katman var. Biraz sonra göreceksiniz. Her bir katına e, bunlardan nasıl koyacağınızı da göstereceğim. Hazırlayacağım. Şöyle sırayla açalım. İçinden filtre de çıkıyor. Şey, filtre dediğim bir ufak içine koyacak şekilde şöyle bir file. Bunun içine koyacağız. Şöyle hepsi çıktı. Halkalarımızı açalım. Tamamını bunun içine boşaltalım. Bu bir tanesi hazır. Şu taşımızı açalım. Yine bundan da bu e, filesi çıktı. Ama bunlar daha şey ufak. Bunu dikkatlice.
Buna da şu şekilde klipsi var. Klipsini koy, koy, koymamızı istemiş. En uçtan bağlıyorum çünkü bu taşları yayacağım. Olabildiğince uçtan büke büktükten sonra bağlıyorum. Bu da hazır. Son olarak karbonumuz. Karbon da bu şekilde bütün olarak çıktı. Hmm. Evet, karbon hazır. Karbonumuz hazır. Güzel. Karbonumuz hazır. Tamam, şimdi filtremizi açalım. Şunları şöyle dışarı koyalım şimdilik. Şu şekilde epey pislenmiş gördüğünüz gibi. Sünger kısımları yeni değiştirmiştim. Bunların hepsini çıkaralım. Karbonumuz, eski karbonumuz mesela. Bunu alalım şöyle kenara. Taşlar. Şimdi temizliğe başlayalım. Ee, temizledikten sonra en son yerleştirirken de tekrar e, size göstereyim.
Evet, şimdi e, yıkadık. E, içte, içteki süngerleri değiştirmedim. Ben yeni koymuştum bir öncesinde. E, o yıkadıktan sonra alta beyaz düz süngerimizi seriyoruz. E, klasik. Daha sonra bu taşları koydum. Amonyak yok edici taşlarmış. Bunu ilk defa kullanacağım. Normalde sünger kullanıyordum orada. Ondan sonra bir üstteki kata e, halkaları koydum. Siyah halkaları. En üstte karbonu. Şu şekilde. Her birinin altında e, süngerleri var. Beyaz süngerler. Yerleştirdim. Şimdi bunları bu şekilde düzgün bir şekilde yerleştirerek içine bırakacağım. Oturduğumdan emin olmak istiyorum. Evet, en üstte şu kapağımızı koyacağız. Şunu da kapağa geçtiğinden emin olacağım. Daha sonra şu şekilde. Evet, oturdu. Karşılıklı kapatıyorum. Şimdi şuradan suyumuzu hafifçe dolduralım. Evet, şu an doldu. Bu şu an e, dolu, hazır. Kapağımızı biraz daha çekerse diye. Şu an e, doldu. E, kapağımızı kapatıyoruz. Daha sonrasında e, vanalarını kapatmıştık. Öncelikle suyun dolu olduğundan emin olalım. Şuradan göreceğiz. E, su doldurmadan kesinlikle açmayalım. E, sıkıntı oluşturabilir. E, bir de vanaları kapalı şu an. Taktıktan sonra vanalarını da açıp ondan sonra fişimizi takalım. Bu iki hususa e, naçizane e, dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, herhangi bir sorunuz olursa yardımcı olmaya çalışırım bilgim dağarcığımda. E, bu şekilde temizliğini yapabiliyorsunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.